Sevgili arkadaşlar, size imanımı borçlu olduğum bir ayeti anlatmaya çalışacağım. Muhteşem bir ayet. Yani böyle bir ayet 15 asır önce birisi tarafından yazılmış olamaz. Ve semâe beneynâhâ bi eydin ve innâ lemûsi'ûn. Göğü kudretimizle biz bina ettik. Bi eydin ellerimiz demek. Kur'an-ı Kerim'de el gücü ifade eder. Güçlerimizle, yani termodinamiğin yasalarıyla göğü genişletmekteyiz. Yani o zaman için böyle bir mitoloji bile yok. İnsanlar arasında konuşulan böyle bir mevzu bile yok. Neden kendi peygamberliğini ispat için böyle bir ayet yazsın ki? Bir de ispatlayamaz o zaman için Ebu Cehil gelse dese ki hani neresi genişliyor bunun? Adam sadece dünya düz tepsi gibi inanan, dağ var, taş var, gök var, mavi gökyüzü var filan. Böyle inanan adam yani niye uğraşsın ki? Siz yazar mıydınız böyle bir ayet? Ben yazmazdım. Çünkü bir işime yaramayacak. Cennet ve cehennem gidip de gelen mi var? Ama bu gözlemlenebilir. Kur'an'da böyle bir ayet var. Zariyat suresinde var bu. Ha, bazı meallerde şöyle yazıyorlar. İşte biz geniş kudret sahibiyiz. Allah kendi zatından bahsederken biz demez. Yapılan fiille ilgili biz der. Mesela ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Ölüm anı geldiği zaman biz ona sizden daha yakınız gibi. Yeryüzünü biz döşedik. Biz ne güzel döşeyeceğiz ama kendi zatından bahsediyor. Birebir Arapça tercümesinden de bu sonuç çıkmaz. Üstelik 14. yüzyılda İbn Kesir, Beydavi gibi alimler bile bu ayete bu şekilde mana vermiştir. Doğru manası budur çünkü. Modern bilimin gelişmesine göre Kur'an-ı Kerim'e mana vermeyelim de yarın bir gün bilim yalanlanabilir, değişebilir. Belki de iyi bir maksatla böyle gelişi güzel bir mana verelim. Allah geniş kudret sahibi midir? Eyvallah öyledir. Ama ayette ala kulli şeyin kadir yok ki. Ve inna lemusiun. Kur'an-ı Kerim'de manevi genişleme zaten var. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü genişletmedik mi? Var zaten. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslam var. Femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam var. Ama burada musiun kelimesi geçiyor. Eğer kelime farklıysa mana da farklı demektir. Dolayısıyla doğru manası maddi olarak genişlemesidir. Evren genişliyor mu? Genişliyor. 1920'lerde Hubble tarafından tespit edildi. Nasıl genişliyor? Balonu şişirmeden önce üstüne siyah noktalar koyun ve onu şişirin. Nasıl ki o noktalar birbirinden uzaklaşıyor, evrende de aynı şekilde böyle galaksiler, nebulalar, yıldızlar, gezegenler birbirinden uzaklaşıyor. Bu şu demek, başlangıçta dardı, bitişikti demek. Big Bang teorisi. Kur'an ne diyor? Yer ve gök başlangıçta bitişikti, biz onları ayırdık. Daha ne desin? Daha ne desin? Fefeteknâhumâ. Biz onları ayırdık. <laughs> Allahu Ekber diyorum. Başka da bir şey demiyorum.